Değerli ikramın için minnettarız Maria Hatun. Biz buraya her vaziyete hazırlıklı geldik. Lakin töremizde ikramı geri çevirmek yoktur. Evvela tezgahlarımızı kurup düzenimizi oturtmamız gerekir.
Peki Halime Hatun. Bir şeye ihtiyacınız olursa handa olacağım. Kolay gelsin.
Aslan Hatun, Çolpan Hatun. Gayri desenleri hatunlara vermemiz gerekir.
Hakkın var Halime Hatun. Lakin sonrası için de konuşmamız icap eder. Bu imkanı kullanıp Türklerin şanlı desenlerini tüm saraylara ulaştırabiliriz.
Müşterimiz Franklerdir Aslihan Hatun. Türkleri görmekten pek haz etmezler.
Alışsınlar Çolpan Hatun. Bizi görmeye alışsınlar. İmdili kilimlerimizle fethedelim saraylarını. Sonra Ertuğrul Bey gibi yiğitlerimiz de kılıçlarıyla fethederler.
O vakit bırakalım da yiğitlerimiz işini yapsın Aslan Hatun. Biz de işimize bakalım. Desenlerin yarına yetişmesi gerekir.
O vakit gün batımından sonra da çalışır, yetiştiriveririz evelallah.
Bizim erken çıkmamız icap eder. Akşama toy var.
O halde isterseniz Aslihan Hatun da sizinle gelsin. Gece çalışırsınız. Malları yetiştirmemiz gerek.
Başımızın üstünde yeri vardır.
Babamın haberi yoktur. Gelemem.
Ben söylerim Aslihan. Malları yetiştirmek için gece gündüz çalışmamız gerek. Bu gece desenleri çıkarıp işimizi hızlandırırız. Öyle değil mi Halime Hatun?
<clears throat> Doğru dersin Çolpan Hatun. İyi bakalım. Aslan bacımızı bu gece Kayı Obası'nda misafir edelim. Hem belli mi olur? Belki obadan bir yiğit Aslan Hatun'u görür, abayı yakar.
Hayrola Bamsal? Hala Turgut'tan umudunu kesmedin mi?
Kestim. Kestim umudumu deyustan. Ne hali varsa görsün. Kendisi öküzün tekidir. Sizin olsun. Tepe tepe kullanırsınız. Hadi bana eyvallah. Bilirdim. Bilirdim kardeşim bizi satmadığını. Yumruğu yiyince bir afalladım ama olsun. Eli de kaya gibi mübareğin. Hey be, Ertuğrul Bey'in bu habere çok sevineceği.
Büyük Üstad, Ebu Nakkaş benle temas kurdu. Beklenen an gelmektedir. Bölgede Türkleri birbirine düşürmek için harekete geçeceğim. Emirlerinizi bekliyorum.